Günaydın.
Günaydın. Hadi gel.
Ne çok şey var ya. Biri mi gelecek?
Yo, ikimiziz sadece. Yumurtanı nasıl alırsın?
Yani.
Yani menemen mi, rafadan mı yoksa omlet mi yiyorsun?
Ha. Fark etmez ya.
Ceylan ablacığım benimkinden olsun.
Tamam güzelim.
Hadi başlayalım bir an önce yoksa okula geç kalacağız.
Benim formam falan yok şimdi. Ben gelmeyeyim, sen git.
Yok artık saçmalama. Sadece forman yüzünden mi ekeceksin okulu? Öyle bir şey olmaz. Biz hallederiz. Kolay o.
Nasıl yani?
Hadi artık yemeğine başla. Atıştırıp çıkalım hemen. Başka bir şey ister misin?
Yok sağ ol.
Çekinme, çekinme. Al hadi bunlardan da ye. Hı.
Al ablam.
Sizin neden peyniriniz yok?
Vardı ablam. Sen giyinip gelene kadar biz hepsini yedik bitirdik.
Evet. Bak şimdi de keyif çayımızı içiyoruz.
Abi, Ömer okula nasıl gidecek, forması falan da burada.
Bilmiyorum ki bir tanem. Sen koy çantaya, okulda giyerse giyer formayı.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz gençler.
Ya kardeşim, anam köyden getirmiş peynir meynir getireyim dedim.
Eyvallah birader. Al Asiye.
Sağ ol Mazlum abi.
Rica ederim, afiyet olsun kardeşlerin gülü.
E oğlum senin bu saatte ne işin var burada? İşte olman gerekmiyor mu?
Ha, birader onu sorma hiç ya. Bizim şirket küçülmeye gitmiş. Öyle olunca da tabii son gelen ilk gider hesabı ipi kestiler. Ne yapalım ya? Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Hadi ya. Geçmiş olsun birader.
Eyvallah, sağ ol.
Reçel mi o?
Evet fıstık, çilek reçeli o. Hepsini sen ye diye getirdim.
Yaşasın.
Oğulcan, senin niye suratına sık uykunu mu alamadın?
Ya uyudum uyumasana da abi. Ya ben şimdi okula gidip o Berk'le aynı havayı nasıl olacağım onu düşünüyorum geceden beri.
Tutacağız kendimizi bir şekilde.
Kolaydı. Sen yani şimdi kendini tutabileceksin. Geçip karşımıza kasım kasım kasılacak. Sen de böyle ağzını burnunu kırmadan durabileceksin. Öyle mi abi?
Yapacağım oğlum. Tutacağım bir şekilde. Ya hem işten olmayayım diye, çocukların bursu yanmasın diye. Amcama da söz verdim.
Hadi sen dön kahvaltına da haberleşiriz biz.
Sağ ol Mazlum abi tekrardan.
Rica ederim. Tamam dışarı gelsene.
Asiye, ben dışarıda bekliyorum, tamam mı? Hızlı hazırlan. Kadir abi, görüşürüz sonra. Fıstığım, görüşürüz.
Gel. Gel aslanım gel.
Efendim abi.
Kim bu Berk denen çocuk?
Abi bizim sınıftan bir çocuk işte ya. Babamı hastanelik edip pilav arabasını dağıtan hıyar var ya. Gerçi hıyara da hakaret oluyor. Çok severim, o ayrı.
Kadir de tabii ağzının payını vermek istemiyor. Çünkü bir yanda kafe, diğer yanda kardeşlerinin bursları. Doğru muyum?
Doğrusun abi.
E madem Kadir'imin eli kolu bağlı, diyorum ki çocukla bir de ben tanışayım. He? Anlasın kime sataşıp sataşamayacağını.
Mazlum abi bu fikir var ya benden 500 like aldı şu an ha.
Oğlum dur. Ben şimdi bugün okula geleceğim, tamam mı? Göstereceğim bana çocuğu.
Ya göstermez miyim Mazlum abi, göstermez miyim? Sen var ya aslansın, kaplansın.
Oğlum dur şımar. <laughs> Şımarma lan, tamam hadi.
O zaman ben Aybike'ye gideyim hemen böyle hızlı hazırlansın. Makyaj falan yapıyor çünkü hemen hazırlansın, biz de hemen okula gidelim.
Lan. Tamam hadi çabuk lan yürü hadi. Oğlum tamam hadi hadi lan hızlı olalım hadi.
Aybike! Çık kız dışarı!
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.